Hey there, fella.
How do you do? Excuse me.
Recognize me from the posters? Interested in... Okay. Well, let's get a look at you. I told the woman I had some work, but I was hoping... Well, who knows what I was hoping. They called me the boy. Pretty big, ain't you? Slow, I bet, too. I bet I could have three in you before you even blinked. That's why I'm the boss and you're the lackey. I do everything twice as fast as everybody else. At fifteen, I've done more than most men at thirty. If I make it to thirty, I bet I'll be president.
Sesim geliyor mu? Yok, nasıl olacakmış?
You can take that to the bank. Now, what was I talking about? Work. That was it. Fellas I know got a running with the law. They got caught robbing a stage. There's a posse after them. They're going down to Limpany. Get them out of there. I'll pay you, okay? Make this lackey thing official. How's about that? All right. Good. Go get after them, lackey. Come on. That's the spirit. Go.
Nasıl yani? Ses yok. Ih dedim diyorsun. Ha, ben sizi duymuyorum tabii. Siz beni duyuyor musunuz ki acaba? Allah Allah. Ses duyuyorsanız bir he deyin, bir şey deyin. Yazın oraya. Ha, geliyor sesim. İyi, tamam o zaman. Şimdi hocam bir dakika, madem öyle sesimiz geliyor diyorsun. İyi. Şimdi bir görev aldım bu heriften. Bana bir patika çizdi. Limpani'ye gideceksin diyor. Atımı çağırayım. Atımı ıslıkla çağırıyorum. Gel lan buraya. Lan sen gelinceye kadar. Hah, böyle bir fiyakalı bir atlayış yaptık. Şimdi o sarı izi takip ederek bana verdiği göreve gidiyorum şimdi. Haritada bakayım neresiymiş burası. Ha, şur şurada sarı bir yer var. Dur ben daha kontrolleri öğrenemedik ki anasını satayım. Şuraya gideceğiz. Tamam, okey. Devam.
Şöyle kestirme yapalım madem. Tabi bir de kırmızı bir yol şey var. Ana, orası uçurum. Buradan gidemezsin. Adam boşuna vermemiş sarı patikayı. Neyse dur şuradan gidelim. Allah. Dur lan. Geliyor değil mi sesim? Kendi kendimize konuşmuyoruz inşallah. Atlasana eşşoğlu eşek. Atlamıyor belli yüksekliklerden. At karşı koyuyor. Canım YouTube'da canlı yapıyorum da şu anda herkes beni izliyor. İki tane izleyicim var. <laughs> Aha. Herifler orada ateş ediyor. Bir tane mi var? Dur bakayım. Bunlar kim? Yok, beni ilgilendirmez şimdi. Olayı karıştırmayalım. Take out the enemies. Ha, düşman var. Düşmanları hallet diyor. Lan tüfeğimi nasıl alacağım? Ana. Oh, birini hallettim. Allah. İkincisini de hallettim. Lan çok gerçekçi. Allah kahretsin. Aa, polis şey öldürmüş lan beni. Kanun adamı. Geliyor diyorsunuz siz. E gitti. Görev boşa gitti. Ne oldu?
Ee, sana bir tane dosya gönderdim. Onu yarın şey yapacağız.
Bastıracağız.
Yok, bastırmayacağız. Onu İngilizceye çevireceğiz. Commonwealth hakkında, Afrika hakkında bir düşüncelerini yazmıştı. Onu birlikte İngilizce.
Tamam. Yarın yaparız bir ara.
Onun da vakti çok var. Şimdi ben yapamayacağım.
Tamam.
Ezberlemek falan gerekiyor bu açıdan.
Tamam. Ulan kanun adamlarını mı ateş ediyorum ya? Yanlış adamı ateş ediyorum. Abicim karanlık. Akşam vakti olmuyor tabii bu işler. Ha şurada var bir hıyar. Hocam kanun adamı, özür dilerim. Size ateş etmek istememiştim. Fark eden her şeyi ateş ettiğim için. Aha. Abi önüne gelen bana ateş ediyor. Benim şeyi nasıl alacağız? Tüfeği. Tüfek, tüfek, tüfek. Tüfek. Ulan tuşlarda. Hah. Lan be, işte bu. Nasıl geldik buraya? Ha, hadi bakalım şimdi gelin karşıma. Hocam tabii biz şeyden eğitimliyiz biraz.
Ne oynuyorduk lan? Call of Duty'den. Ah, biri daha gitti de ben de yaralandım. Gidiyorum ben de. Aa, adi herif. Ulan. Abi kanun adamı öldürüyor beni. Seni online görebiliyor muyum arkadaşlarda? Online. Nerede? Evet. Demin daha önce görüyordum. Nasıl gideceğiz oraya? Dur bakayım. Online arkadaşlar. Friends. All friends. Cenk Kore yok. All friends. Cenk Kore. Red Dead Redemption. Playing Red Dead. Mosaic. Evet. Ne oluyor şimdi? Evet. Parti mi başlatmamız lazım? Dur bakayım. Abi invite atar mısın? Oho, benden çok zor işler istiyorsun hocam ya. Chat, invite. Leave this party. Add players. Abi ben parti açtım. Sen gelsene oraya. Party settings. Hocam ya. Abi geç bunu, party settings değil. Abi invite diyor ya. Leave this party. Play. Add players. Tamam. Ha, geldin galiba. Ha, join diyor. Tamam, şimdi duyuyorum seni. Okey.
Abi ben
Oyunda, oyun içine mi geri döneyim? Oradan mı?
çünkü ben şeyi merak ediyorum. Sen direkt direkt sen bana invite atın, ben size
Şimdi oyun içerisinden nasıl invite atacağım? Sol ok. Ha, bastım. Evet, players diyor. Tamam. Bastım. BigaliEmre, kendimi görüyorum sadece. Bir dakika. Online options. R bir yaptım. Abi dur. Şimdi players içinde mi diyorsun? R bir yap. Ha, yaptım. Cenk K R. Cenk'i de gördüm. Ersin'i de gördüm. Tamam. Attım. Attım abi. Gel, gördün mü?
Attım. Ersin de var mı? Onu da invite edeyim diyeceğim ama Er- Ersin gözüküyor burada. Ha, arkadaşım olduğu için gözüküyor. Yoksa bu oyuna sahip oynamış belli. Invite to session. Ersin herhalde yok. Tamam, okey. Ersin tamam. Ersin bizi duyuyor mu? O YouTube YouTube'dan canlı izliyor. Ama şu anda YouTube'dan izleyen kimse yok sanırım. Sıfır gösteriyor şey işareti. Alo? Cenk?
Cross the law, now you see where it gets you. I will always be grateful for what you did. You're as good as dead! Die, you lousy son of a bitch! I'm gonna end every last one!
Hmm. Şimdi tekrar dur, ben oyunu, oyun içinde ah gene geliyorlar hocam ya. Durmuyor ki bunlar. Hocam şimdi ben seni tekrar sol ha, ha yayından çıkayım.
This is how it is for you.
Tamam, onu sonra deneriz. Şimdi ben burada ha, sen benim oyunuma mı nasıl katılacaksın? Öyle mi? Aa, o sen misin? <laughs> Aa, pardon. <laughs> Ben seni vurdum. Farkında değilim ki ben seni olduğunu. <laughs> Herif bakıyor bana, herif ateş ettin bana. <laughs> Evet. Evet. Şimdi benim bu adamı şeye götürmem lazım. Fakat nasıl götüreceğim? Herif gelmiyor ki benimle. Eşşoğlu eşek. Herif ateş mi edeyim, vurayım mı? Anlamadım ki. Yani bu herif şey tutuklu. Tutukluyu Rig Station'a götür diyor. Ama nasıl götüreceğim? Yürüyerek mi gideceğiz arkadaş? Ha. Gel abi. Herifi yönlendirmem gerekiyor herhalde. Ha, sen demin geldin değil mi? Tabii geldiğin için. Kalk ayağa. Takip et beni. Beni takip ediyor mu? Dur bakayım. Beni takip etmesi lazım. Evet, sanki böyle takip ediyor beni. Arkamda kırmızı biri var. At, ha atım. Dur çağırayım. Dur şu herifi şuraya götüreyim. Ha, sen kırmızı renk görünüyorsun bana ama. Yani kırmızı nokta. Evet. Sen bana düşman olarak görünüyorsun. Evet. Çünkü ben bir e, şeyin içindeyim. Oyun şeyin içerisindeyim. E, bir misyonun içindeyim. Adama vurma. Adam bizi takip ediyor. Şimdi herife bir buçuk dakikam kaldı götürmek için ama herife at bulmam lazım. At bulmazsak herif e, binmiyor ki. Sadece takip ediyor böyle. Neyse, takip ediyor en azından.
Ama bir yere kadar tabii. Mission kaybettik. Mission'ı kaybettik. Ha şimdi mavi oldun. Bak şimdi mavi oldun. Çünkü misyon bitti, tamam mı? Seni düşman görmüyor. Tabii mavi oldun sen de şu an. <laughs> Ondan ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi kırmızıya döndün. Sen bana kötü davrandığın için kötüye döndün şimdi. Ben kırmızısın, vurursun. Ya kardeşim niye vuruyorsun ya? Bay Cenk Kere. Evet. E, yakın mesafeden tüfek beynimden mi vurdun? Shotgun'la vurdum ya.
Abi oyun şeyi var aslında. Liga'da devrede diye
Aha.
Orada görev yok.
Ee, onlara bakarız sonra.
Abi
Ha. Bin abi atına gel. Yo, duyuyorum duyuyorum. Bastım.
orada asma
Posse. Posse. Posse çete demek.
zaman abi kare
Ha. Bastım.
orada bak
Evet. Off. On.
ya da on ya da on yaparsan
Off zaten. Off zaten. Bak. Ee, şimdi seni çeteme alırsam beraber olacağız. Form a posse bak. Po- çete oluştur diyor mesela, tamam mı? Şimdi çete. Tabii posse members. Ee, şimdi seni invite to posse. Şimdi ha Cenk'i invite et. Sana gö- şey gönderdim. Çeteme davet ettim seni. Daha gelmedi. Ya benden gitti de sana gelmedi daha herhalde.
Invite to posse. Jane. Zaten göndermişim. Bir daha göndertmiyor. Gönderildi diyor. İşte onu ben bilemeyeceğim şimdi. Sen onu bulman lazım. İstersen dur, iptal ettim. İptal tuşu var galiba. Tamam mı? Şimdi eee, tekrar Posse Cenk Posse members. Ha sen ha seni yaptın, olmuşsun sen galiba. Dur bakayım. Posse'ye bakınca seni görüyorum sanırım. Evet, sen şimdi üyesin. Ha yok, sen açmışsın. Sen beni davet edeceksin. Sen o posse'ye girdin, ben kendimi attım. Yani sen şimdi posse'ye şey oldun. Sen lider görünüyorsun. Bak, e, Options'a basıp Options'a basıp kabul et diyor. Evet. Posse. Posse members. Join posse. Abi Progress, abilities, player. Player'a gireyim bakayım. Player'dan mı göreceğim seni? Yok. Story, online. Online, online. Online'a girelim. Oradan mı acaba invite'ı şey yapacağız?
You want treats?
Posse up diyor. Dur bakayım. Are you sure you want to join Red Dead Online session? Yok. Başka yere götürüyor beni. Orası değil. Social Club. Social Club'a girelim. Belki sosyal bir aktivite yaptığımız için. Yok, hiç alakası yok. Hocam ya. Photos. Store. Settings'e girelim. Settings'te Controls, Display, Audio, General, Camera. Burada da kabul ettiği bir şey yok. Progress. Ha, hold options to accept. Ha, basılı tut diyor. Şimdi oldu bence. Tamam. Bak şimdi bence oldu. Bir şey oldu bak. Ekranda bir donma oldu.
Ne oldu? Ben şu video yayını kapatabilirim değil mi? Nereden kapatıyorum?
Kapatabilirsin.
Nereden kapatıyorum?
Bir şey seçiyor ama.
Share. Ha, tamam. Ama şu anda şeyde. Broadcasting on air. Onu broadcasting
Kayıt gelmiş.
stop.